Ben Youtube Gamers iki, bugün sizlerle beraber kar... Merhaba arkadaşlar, ben Youtube Gamers iki, bugün sizlerle beraber Dark Riddle ikinci bölüm. Yanımda arkadaşım var. Selam ver lan.
Selamun aleyküm.
Evet arkadaşlar, bugün Dark Riddle'ı bitireceğim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Şansı gelirse. Niye?
Kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Kırılırsa diyor mu? Sen geç. Hadi.
Arkadaş, sana diyorum.
Ne oldu?
Eğer ismimi söyleme. Arkadaşlar kırk beş abonede ismimi söyleyeceğim. Hedefimiz yani kırk beş abone. kırk beş abone. Bu arada ses çıkarın ama ismimi sakın kullanmayın, yoksa ağzınızı yüzünüzü parçalarım.
Tamam Şükrü abi.
Neyse neyse kırparım. Kırparım kırpar. Kırpak kırp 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 kırp. Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar şimdi. Yok, çok da ses çıkmadı ya. Arkadaşlar şimdi. Buraya mı gelecek? Ama buraya gelmesin. Yoksa bunu ona fırlatırım.
Gelmiyor.
Tamam. Bu arkadaşlar gelme gelirse diye. Neyse arkadaşlar.
Ya orasını şeyle açacağız ısınca.
Hmm.
Ben açayım.
Neyse arkadaşlar.
Elinde bir tanesini.
Şşş, anladık anladık. Arkadaşlar şimdi o oraya girelim. Arkadaşlar. A, a, ne? Nasıl?
Nasıl yaptın lan onu sen?
Adam bu.
Yakalanmana rağmen nasıl vurdun onu?
Hiç bilmiyorum.
Aa öyle var mıydı? O zaman bebek oyuncağı. Ben de yaparım o zaman öyle.
Evet arkadaşlar şimdi ee, bir işim bir işim çıktı da.
Komşu değil.
Evet arkadaşlar şimdi hızlıca şu kapıyı aç. Evet arkadaşlar neyse şimdi devam ediyoruz. Oradan altın ana sarı anahtarı aldığımıza göre burası zaten kırmıştık. Evet. Şurada pil mi ne yok. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şimdi şu camı uzaktan kır.
Tam da oraya geldi, sen kaçtın. Nasıl bir biliyorsun lan? Oğlum çok iyi bir insancısın.
Ne sandın beni? Gerçi arkadaşlar iyi nişancı olmasam da bu da efsanemdir.
Gerçekten.
Neyse arkadaşlar yirmi yedi on altı altı yirmi yedi altı Pil bitmiş. Yedek pil. Neydi? yirmi yirmi yedi altı.
yirmi yedi altı.
Evet arkadaşlar şimdi başlıyoruz.
Au.
Aha başladık. Evet arkadaşlar. İkinci bölüme geçmeyi başardık.
Ben eskiden ben eskiden neydi oradan biliyor musun? Para çıkacak sanıyordum.
Neyse arkadaşlar şimdi hemen
Artık çok iyi bir insanım.
okey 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 tamam okey.
Bunu yapabilirsin abi.
Bal gibiyiz bal. Bura kaçtı lan? Ne oldu?
Ben biliyorum ama.
seksen üç mü yetmiş dört? Dur robot mu? seksen üç seksen üç yetmiş dört
Sekiz, dört, yedi.
seksen üç yetmiş dört. Okey.
O makineyi kapat. Yani bir.
Nasıl kapatıldığını bilmiyorum.
Ben biliyorum, kapatayım mı o makineyi?
Sadece göster. Arkadaşlar o arkadaşım da benim gibi bu oyun oynuyor.
İstersen ben kapatayım.
Söyle söyle.
Burada.
Nerede? Bu mu?
He, ona bas.
Aha dur dur.
Bak kapat.
Ay hiçbir şey yapamıyorum şu an.
Evet.
<laughs> Şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle çekelim. Ya arkadaşım Bodrum'a girme ne olur ya. Hiç sevmiyor. Neyse. Şimdi arkadaşlar animasyon girdi. Animasyonla da sana da. Okey.
Bunu nereye takacağız?
Aktive ediyoruz gidiyor.
Unuttum nereye takacağım sonra. He açıldı. Ne diyorsun lan? Ana Allah açıldı. Şurayı boya. Bunu açıldı.
Hayır kurbağa ses çıkartıyordu. Kurbağaya dokunma. Kurbağaya dokunmamam gerek yoksa ses çıkartıyor.
Ben dokunuyorum ona. <laughs> Ama hiçbir şey olmuyor. Ama ses çıkıyor, çıkabiliyor. İn artık in.
Dur dur. Evet arkadaşlar şimdi.
Gelirse ya.
Bu arada arkadaşım senin ders vaktin gelmiş. Öyle diyorlar.
Tamam hadi bay bay.
Şimdi üçüncü bölüme geçmeme çok az kaldı. Evet arkadaşlar şimdi koy şuraya koy. Koy. Neyse koyuyoruz şuraya. Şunu da şuraya koyalım. Evet arkadaşlar şimdi de devam edelim bu arada. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Evet. Evet ama ismini söyleme. İsmini söyleme abi. Evet arkadaşlar bir de bu arada arkadaşlar abi bir tane abim var, onun da kanalı var. Abi kanalın linkini açıklamalara yazayım mı? Tamam arkadaşlar, evet yazacağım. Yazarım. Atarım. Onun da kanalına abone olma, olmayı unutmayın arkadaşlar. O da o da güzel videolar atıyor. Bu arada kanalın ismini söyleyeyim abi burada. Arkadaşlar e, a, abim söyledi atmamı, atmamı istemiyormuş. O yüzden atmayacağım. Arkadaşlar duydu, e, kanalına video atmıyormuş. Hayır bir tane videosu varmış. O yani ondan da gerek yok. Bir de kanalında video yok diyorsun sahtekar.
He arkadaşlar yani video atmayacakmış. Yani bir sürü videosu var. Neyse. Onun da kanalına abone olmayı unutmayınız. Ben sonra atacağım da neyse. Şimdi arkadaşlar kapsül bulmamız gerek bizim. Ben nerelere kadar gittim ya. Ders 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 diyor biri. Arkadaşlar şimdi. Kızgın kızgın buzların üstünde ilerleyen benim. Vallahi de vallahi benim. Gerçekten benim. Haberin olsun benim. Şunu kapat benim. Evet arkadaşlar şimdi şunu kes diyor. Nasıl keseceğiz lan? Neyse arkadaşlar gidelim. Hopla zıpla gule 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 dans et oyna gule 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 onun onun adı işte gule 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 kukuli. Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada robotlarda da kapsül. Bu arada burada bu bölümde pil olası çok fazla var. Aha sen. Senden de alayım. Arkadaşlar şimdi o şurada kutular var. Hadi şunu da alayım. Evet arkadaşlar. Şimdi koş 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 koş. Arkadaşlar ben bir yere gideceğim. Oraya kadar da videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi ben birkaç tane kap topladım. Şurada da bir tane var. Şurada olmuş. Olmuş da Neyse arkadaşlar şimdi. Ben o iki, iki kapsülü nereden bulacağım ya? Şuraya. Arkadaşlar bu arada e, şöyle bir durum yaşandı. Az önce Ee, komşu tarafından yakalandım arkadaşlar. Bir de oyuna bir şeyler oldu. O yüzden yani şimdi verdiğim kapsüller dışında aldıklarım hep gitti. Neyse. Şimdi arkadaşlar şimdi zıpla zıpla. <clears throat> Heh, tamam tamam. Sesi şimdi düzeldi. Dayan dayanabilirsin. Olmadı. Olmadı. Evet arkadaşlar şimdi. Aa, şurada bir tane daha var. Aha arkadaşlar oyun bitiyor. Arkadaşlar dediğim ş- Lan. Arkadaşlar Allah. Ya arkadaşlar neyse yapacağız. Yapacağız. Neyse arkadaşlar az internetim açık da. Neyse. Şimdi komşumuzun oradan ya Aksiyonun tadını kaçırttı ya. Tam aksiyonluydu ya. Oğlum yakala beni. Yakala. Aksiyonu aksiyon istiyorum ben. Aksiyon istiyorum. Aksiyon istiyorum. Aksiyon istiyorum ben arkadaşlar. Tam zıplarken şunu kullanamayacağınız dedi.
Good people, Opera G X Mobile.
Evet arkadaşlar. Şimdi macera istiyorum ben. Şimdi beni oradan görecek. Kovalarken ben de tam oradan zıplayacağım. Bir aksiyon olacak. Gerçekleşti. Evet, aksiyonu yaptık. Neyse. Aha. Vallahi bitti arkadaşlar. Ne oluyor lan? Arkadaşlar bu arada haberiniz olsun. Oyun bitince
Good people, Opera G X Mobile, a gaming browser for your phone that seamlessly connects to Opera G X on your P C.
bir şey olmaz ya. Arkadaşlar şimdi oyunda son, bitince yeni güncellemede artık bir bir de mini game gösteriyorlar da. Yine de mini game'imizi oynayalım. Mini game'imizi oynamayı unutmayalım. Oynayalım hele. Bu duvar yok edemiyoruz ya. Edemiyor. Ana ne? O ne lan? İnternet yok diyor. İnternetine de sana da başlayacağım ama ya. Arkadaşlar hem yönümü karıştı. Olamaz. Hayır. Yapacağım. Hayır. Olamaz.
Ya ne ama neyse arkadaşlar, neyse arkadaşlar ya, mini game de yapmamıza gerek yok ki yani. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Verdiğimiz sözü tuttuk. O zaman görüşürüz.